Selam, ben Siyah Zetsu. İlk soru cevap videosunun çok beğenilmesi ve ikincisinin istenilmesi üzerine topluluk kısmında ikinci soru cevap videosunun duyurusunu yapmıştım ve incelediğim 1000 sorunun arasından seçtiğim 10 sorunuza 10 tane cevap veriyor olacağım. İyi seyirler. Baştan söyleyeyim, bu soruları beğeni sayısına göre almaya çalıştım ancak aralarda yine kendi beğendiklerimi de aldım. Birinci soru, Edo Tensei ile yeniden canlandırılınca yaş nasıl belirleniyor? Mesela Madara yaşlı öldü ama genç canlandı. Hiruzen ise yaşlı ölüp yaşlı canlandı. Bu en fazla beğeni alan ve gerçekten birçok videomun altında gördüğüm bir soru. O yüzden önce bununla başlamak istedim. Şimdi mangada bize bu tekniği gerçekten de kişinin öldüğü yaştan tekrar dirildiği olarak aktardılar. Örneğin Fu ve Torune olayı. Kabuto Torune'yi canlandırırken az önce öldüğü yaşta tekrar diriltti. Ki bu da en somut kanıt çünkü bizzat gözümüzün önünde anlatarak gösteriyor adam. Ama Madara konusunda şöyle bir olay var. Kabuto ona senin Edo Tensei'in özel. Seni şanlı günlerindekinden bile daha iyi yaptım diyor. Şanlı günlerinde de doğal olarak genç olması lazım. Yani genç dirilmesinin sebebi özel bir çalışma yapılmış olması. İkinci soru, Madara ve Jubi veya daha güçlü bir shinobi ile bir yaratığın çakrası birleşirse Baryon mod veya ondan daha güçlü bir shinobi ortaya çıkar mı? Mantıken öyle olması gerekiyor bence. Sonuçta bir Jubi'nin çakrası Kurama ve diğer 9 kuyruklu canavarın çakralarının toplamı kadar. Ve sadece Kurama bile çok dehşet bir güç ortaya çıkarıyorsa bundan çıkacak gücü hayal bile edemezdik sanırım. Ama şöyle bir sıkıntı da var. Şimdi Jubi'nin bir kişiliği ve aklı yok. Yani Kurama gibi kendini imha etmeyi istemeyebilir veya ikna bile edemeyebilirsiniz. Ama ikna etmek için dediğim gibi yani bir beyni falan olması lazım. En azından iletişim kurmanız gerekiyor. Ama bir şekilde başarırsanız mantıken çok daha güçlü bir çakra ortaya çıkardı. Üçüncü soru, Madara'nın bahsettiği şu Chokutomoe tam olarak ne özellikleri içeriyor? Bu yorum da çok beğeni almış. Neden bu kadar çok kişinin merak ettiğini dahi anlamadım açıkçası. Chokutomoe Sharingan derken bahsettiği Eternal Mangekyo Sharingan. Yani tam anlamıyla tamamlanmış, körleşme tehlikesi kalmamış ve tam gücüne ulaşmış bir Sharingan'dan bahsediyor. Yani onun dışında çok abartı ve başka bir şey ifade etmiyor. Dördüncü soru, aslında sorular silsilesi desek yanlış olmaz ama beğendiğim için almak istedim.
1. Hashirama nasıl bu kadar güçlü oldu? Mokuton tekniğini nasıl öğrendi? Şimdi Hashirama'nın bu kadar güçlü olmasının sebebi tamamen bu adam. Şaka yapıyorum. Tabi bunun da etkisi var ama Hashirama zamanı savaş zamanıydı. Ve daha çok küçük yaşlardan itibaren bile bir Jonin seviyesinde olmak zorundaydılar. Aynı şey Madara için de geçerli. Yoksa hayata tutunamaz ve sevdiklerini koruyamazlardı. Hani Madara bile daha küçükken birkaç üst düzey Senju'yu yenmişti. Bu yüzden her günleri çok zor şartlarda gerçek savaş tecrübeleriyle geçiyor ve sürekli ölümle burun buruna kalıyorlardı. Yani aşırı güçlü olmaları bence çok doğal. Sonuçta zor zamanlar iyi ninjalar yetiştirir. Mokuton konusuna gelirsek, Mokuton bir Kekkei Genkai ve genetik bağ olmadan kullanılamıyor. Yani teknik büyük ihtimal Senju'nun bağlı olduğu Otsutsuki klanından geliyor. Zaten başka birisi de Hashirama hücreleri olmadan kullanamıyor. Basitçe su ve toprak çakrasının karışımıyla oluşuyor ancak bence Hashirama'nın güçlü olmasındaki sebep Mokuton'u değil. Mokuton'unu çok başka bir seviyede kullanabiliyor olması. Ona bakarsanız Yamato da kullanıyor yani. Ama Hashirama nere, Yamato nere? 2. Sence potansiyeli en yüksek kişi kimdi? Kesinlikle Minato. Zaten kendisi mangada yetenekleri eşsiz ve rekabet edilemez olarak anlatılıyor. Hatta birçok shinobi'nin en iyi olduğu alanlarda bile onlar kadar veya onlardan daha iyi. Mesela Itachi'den daha zeki, Tobirama'dan daha hızlı, Jiraiya'nın aksine tamamlanmış bilge moduna sahip, say say bitmez yani. Ve 3. Sence en iyi villain kim? Bence Nagato. Bence de Nagato. Bununla alakalı detaylı bir video gelecek ama burada kısaca anlatayım. Arka hikayesi, içinde bulunduğu tanrı kompleksi, motivasyonu falan izlemesi aşırı keyif verici ve aslında gerçek dünyanın nasıl işlediğine dair öğretici felsefeye sahip bir baş düşmandı. Beşinci soru, sence sana göre Naruto evrenindeki en büyük dahi kim? Bakın şimdi çok net bir cevap verecek olursam Tobirama. Sebebi ise bu adam köyün asayişini sağladı, akademiyi kurarak üst düzey ninjaların yetiştirilmesi için uygun ortam oluşturdu, yeni kurulmuş bir köy olarak dış politikayı ve gelecek nesilleri çok iyi yönetti, geliştirdi ve Konoha'yı kendi devrinden sonra bile en güçlü köylerden biri yaptı. Yeter mi? Yetmez. Ölüleri, bakın ölüleri öbür dünyadan çağırabileceğiniz yasaklı bir ritüel geliştirdi. Hani nasıl yaptı ki? Öbür dünyaya gidip bilgi alıp mı geldi anlamış değilim. Ayrıca fizik ve matematikte de çok iyi olacak ki uzay zaman tekniğini geliştirebilen ilk insan. Ayrıca gölge kopyalama gibi birçok Jonin'in sık sık kullandığı teknikler falan da geliştirdi de bu bahsettiğim ilk ikisinin yanında biraz sönük kalıyor artık. O yüzden bahsetmeye gerek bile yok. Naruto'nun yanaklarındaki 3 çizginin anlamı nedir? Boruto'da ve Himawari'de 2 çizgi var. Öncelikle şunu net bir şekilde diyebilirim. Naruto'nun ve diğerlerinin yanaklarındaki çizgilerin sebebi Kesinlikle Kurama. Naruto'nun annesi Kushina, Kurama'nın Jinchuriki'si iken daha bebek olan Naruto annesinin karnında bu çakradan etkilendiği için çizgilerle doğdu. Yani daha Jinchuriki olmadan önce bile çizgileri vardı. Aynı şey Himawari ve Boruto için de geçerli. Babaları Kurama'nın Jinchuriki'si olduğu için onların da çizgileri var. Mantıken Ginkaku ve Kinkaku'da da olmaması gerekiyor çünkü bilinen kadarıyla anne veya babaları Kurama'nın Jinchuriki'si değildi. Yani Jinchuriki'si olunca çizgileri çıktıysa o zaman neden Hashirama'nın eşi Mito'nun da çizgileri yoktu ki? Sanırım tasarımsal birkaç sebeple bu çizgilerin olup olmamasında gayet etkili yani. 7. soru, genç Prime Hiruzen Sarutobi ne kadar güçlü? Çünkü bir bölümde Iruka en güçlü Hokage 3. Hokage diyordu. Genç Hiruzen hocaları 1 ve 2.'yi geçtiği için Shinobi'lerin tanrısı olarak anılıyordu ve zamanındaki 5 Kage'nin en güçlüsüydü. Yani en azından bu birinci kısım için yazılan senaryoydu. Ama daha sonra senaryo değişmiş olacak ki Hiruzen'in icraatleri gerçeğinden daha zayıf olarak diriltilmiş Edo Hashirama'nın yanından bile geçmiyor. Diğer soru, ninjalar Anbu'ya girebilmek için ne yapıyor? Anbu Hokage'ye yardım için mi yoksa gizli bir örgüt mü? Kısaca bu topluluğun amacı ne? Kim bu örgütü kurdu? Bu örgütü açıklarsan sevinirim. Hiç doğru düzgün açıklayan görmedim. Öncelikle Anbu'ya girmek için hiçbir şey yapamazsınız. Eğer girebilecek kadar yetenekli ve zeki biriyseniz sizi zaten Anbu'ya yaşınız veya rütbeniz ne olursa olsun davet edeceklerdir. İkinci kısma gelirsek, yani ikisi de denebilir. Aslında Hokage'ye yardım için kuruldu ama Danzo sağ olsun gizli bir örgüt kimliğine de bürünmüştü. Çünkü hem Hokage'nin altında olan elit Joninlerden seçilmiş halka açık bir Anbu grubu, hem de Danzo'nun altında olan çocukluğundan beri ailelerinden koparılarak zor eğitimlerde yetiştirilmiş acımasız gizli bir Anbu grubu vardı. Ama Danzo'dan sonra siyah Anbu grubu dağıldı tabii. Topluluğun amacı ise normal ninjaların sorumlu olduğu kanunların dışında çalışan üst düzey ninjaların kapasitesini kullanarak köyün iç ve dış sorunlarını temiz ve hızlı bir şekilde halletmek. Ayrıca Anbu'yu 2. Hokage Tobirama kurdu. 9. soru, Konoha'da neden Senju klanından hiç kimse yok? Uchiha klanını çok görüyoruz ama bir tane bile Senju klanından birini görmüyoruz. Öncelikle bu bilgi yanlış. Konoha'da hala daha birçok Senju klanı üyesi var ama bunların tıpkı Hyuga veya Akimichi gibi yerleşkeleri var mı bilmiyorum. Benim Itachi Shinden'de okuduğuma göre Konoha Akademisi'ndeki birçok hoca ve halktan birçok kişinin kökeni Senju klanına dayanıyor. Ha bizzat anne babaları Senju ve kendileri de mi Senju'dan geliyorlar? Yoksa anne veya babaları klan dışı evlilik yaptığı için zamanla yerleşkeleri dağıldı mı bilmiyorum. Ama şunu söyleyebilirim, Konoha'da hala daha birçok Senju vatandaşı var. Ve son soru, Naruto neden babasının değil annesinin soyadını aldı? Naruto annesi Nagato vesaire gibi kırmızı saçlı kırmızı göz bir Uzumaki değil, Namikaze soyundan. Bu soruyu cevaplayacak kimse yok. Namikazeler kim? Neden Minato hariç bir kişi yok?
Şimdi Minato'nun 3. Büyük Ninja Savaşı'nda 1000 tane Iwagakure ninjasını tek başına öldürdüğünü hatırlarsak, o 1000 tane ninja artı Minato'nun görev hayatı boyunca patakladığı tüm ninjaların aileleri ve dünya çapında tanınan isminin yanında duran sadece kendisinde gördüğümüz Namikaze soy ismini bir de Naruto'nun taşıması onu bir hedef tahtasına çevirirdi. Ayrıca Jinchuriki olduğunu da düşünürsek hani hem Naruto'nun hayatı tehlikeye girecek hem de olası bir ters durumda Konoha'nın güç dengesi de değişecek. Özetle tüm dünyadan binlerce ninja Naruto'yu avlamak ve intikam almak için sürekli onu kovalardı. Bu yüzden Uzumaki soy isminin daha uygun olduğuna karar verildi ve öyle seslenildi. Evet, bu videoda 10 sorunuza 10 cevap verdim ve farkındayım bazı sorularda arda arda birçok soru dayamışsınız. Bunların bazılarına da cevap vermedim çünkü cevap vermediğim kısımlar aslında resmi olarak bir bilgiye sahip olmadığım noktalar. Yani yalan yanlış şeyler de anlatmak istemiyorum. Sonuç olarak buraya kadar izlediyseniz zaten videoyu beğenmiş ve hoşunuza gitmiş demektir. O yüzden bir beğeni atmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla böyle içerikten haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.